A- affedersiniz.
Pardon.
Senin olsun.
Niye ki?
Ben bugünden alacağımı aldım. Senin olsun.
Teşekkür ederim. Buldum bir tane.
Ah, bulmuşsun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya pardon. Ayaz beni inşaat dörtten giden arkadaş sana selam verdi de.
Firuze mi?
Ne güzelmiş ya. Yani ismi.
Hmm.
Şey hangi hangi bölümde?
Hmm. Şanslı günündesin. Mimarlık iki.
Sağ ol. Sağ ol. Firuze. Merhabalar. Ben biraz önce bir seçmeli ders almıştım da hocayla konuştum, kabul etmedi. Onu değiştirsek, yani mimarlık ikiden benim seçmeli ders almam gerekiyormuş. Şartmış, başka türlüsü de olmuyormuş. Sizi de yoracağız böyle ama değiştirebilir miyiz?
Bir bakalım. Bu arada Demirkan Holding'den staj dosyan gelmedi. Son teslim ya.
Aynen abi. Bir taraftan iş, bir taraftan telefoncu koşturuyorum işte. Bildiğin gibi. Tamam abi, sen, sen ver abi benim numaramı. O arasın beni. Tamam abi.
Soğuk mu? Evet. Üşüyor musunuz? Evet. Onlar daha çok üşüyor. Kabahat değil, bu bir suçtur.
Üşürsen üşürüm.
Dön bak. Dön bak.
Ayaz.
Berrak.
Ne haber?
İyidir senden.
İyi. Neden aramadın beni?
Arayacak mıydın?
Ee, sana teşekkür etmek istiyorum.
Ya aslında çikolatalar yetti. Gerek yok daha fazlasına. Teşekkürler.
Bence bir kahve de içebiliriz. Ne dersin?
Ee, olurdu aslında ama işe gitmem lazım. Hatta geç kaldım. Hoşça kal, sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Hocam. Hocam çok özür dilerim. Girebilir miyim?
Hayır, geç kaldım.
Hocam beş dakika geciktim.
Fark etmez, çık.
Hocam yapmayın, büte kalırım.
Hocam, bizim yönetmelik gereği on dakika geç kalma hakkımız yok mu?
Öyle mi çok bilmiş?
Yani öyle. Almak zorundasınız sınava, yoksa ben de çıkarım. E bu sefer bölüm başkanına gidip durumu izah etmek gerekebilir falan. İş büyür.
Tamam, susun. Geç yerine.
Sağ ol.
Sen hayırdır ya arkadaş?
Kalem.
Affedersin. Ucu bitmiş bunun. Bunu kullan.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Kalem.
Evet, süre bitti. Hadi kağıtlarınızı getirin artık.
Asiye.
Cesaretin için teşekkür ederim Ayaz.
Firuze, Firuze nereye gidiyorsun?
İşe geç kaldım, gitmem lazım.
Tamam ders ama...
Ben sana yazacağım, tamam.
Tamam.
Beykoz'da, na tamam. Dış cephe var, iç duvarlar örülmedi. Tutun ki müşteri geldi, izni de var. Her katta değişiklik istiyor. İkili eşleşip çizeceksiniz. otuz beşinci kat teras. Kim ister? Firuze? Selim? Tamam, ikinizin. otuz dördüncü katı kim ister? Ahmet, Yusuf, ikiniz de. Ders bitmiştir.
Firuze. Firuze. Ya
Niye el kaldırmadın?
ben hoşlanmıyorum ki. Yani yükseklikten.
Tamam.
Firuze.
Ya, ya. Dur, dur, dur. Ya, ya dursana.
Firuze.
Ya. Ne gülüyorsun? Komik mi? İşe yürümek zorunda kalacağım şimdi.
Firuze. Ah. O bize yolu yarılatır. Gel.
Ayaz ne yapıyorsun? Saçmalama. Ya.
Güven bana gel. Hadi gel.
Ben çok şahaneyim, güzelliğim gelir benim ezelden. Sen çok ateşlisin beni, yüreklisin ama kim bilir neredesin? Ben çok şahaneyim, güzelliğim gelir benim ezelden. Sen çok ateşlisin belli, yüreklisin ama kim bilir neredesin sen? İstedim şöyle güzel bir samanlık seyran. Aşk durağında indim, trafik tıkanmadan ne sağdan ne soldan gelen var. Abuk sabuk kabuslarmış bunlar.
Uzun zamandır hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Kalbimden kovdum aşk meleklerini.
Firuze. Akşam gelecek misin?
Evimde davet ettim yalnızlık bekçilerini.
Sen?
Sen gelirsen geleceğim.
Ben çok şahaneyim, güzelliğim gelir benim
Geleceğim.
Firuze geldin mi?
ezelden. Sen çok ateşlisin beni, yüreklisin ama kim bilir neredesin? Ben çok şahaneyim, güzelliğim gelir benim ezelden. Sen çok ateşlisin.
Üzgünüm, gelemiyorum.
Gitmezsen gitmem.
O zaman Ben gideyim artık.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Firuze, ne oluyor?
Yok bir şey.
Firuze. Ne oldu? Söylemeden bırakmam. Ne yaptım? Bir şey mi yaptım?
Korkuyorum o kadar.
Firuze, Firuze. Bak ben de korkuyorum. Ama kaçmayacağım. Ama sen diyorsan ki Ayaz, ben bırakacağım bu eli. O zaman sen bırak. Ben bırakmayacağım. Bırakmayacağım.
Bırakmazsan gidemem. Kalırım. Sana inanırım.
İnanırsan inanırım.
Ee, e geç kaldık sandım ama daha gelmemiş Selim.
Ya belki bir işi çıkmıştır Selim'in.
Ayaz ne yaptın?
Ben ne yapacağım? Bir şey yapmadım. Ya ne Firuze? Ortada bir takım anlamsız tebessümler. Yakınlaşmak için efendime söyleyeyim takla atmalar falan. Hiç hoş değil, can sıkıcı. Ben de konuştum, efendice konuştum. Biraz sınır dersi verdim arkadaşa, o kadar.
O kadar.
E, o kadar, öyle. Herkes haddini bilecek günün sonunda. Ya biz anlaştık. Vallahi anlaştık, bir sorun yok. Ya ne? Bunun yapılandırması var, bunun çizimi var. Nereden baksan iki üç haftalık süreç. Olmaz, anlatabiliyor muyum? Sizi öyle yan yana görmek kafayı yerim, vallahi billahi kafayı yerim.
E ne yapıyoruz peki o zaman? İkinci katı mı yapıyoruz?
İşte orada bir karışıklık oldu. Bir, bir bedel ödemek gerekiyordu.
Nasıl çıkacaksın peki?
Seninle çıkarsam çıkarım.
Hadi o zaman.
Hoppala.
Nasıl?
Firuze çok yaklaşmasak mı?
Manzarayı görmen lazım.
Ya inadına mı yapıyorsun?
Senin işin bu. Bir gün mutlaka yapman gerekecek.
Baba korkuyorum. Yapma baba. Korkuyorum baba. Baba korkuyorum. Baba yapma.
Hadi. Sadece güven. Ayaz. Ayaz iyi misin?
Ee, Beş yaşlarında var yokum. Ya ben bir şey yapmışım da ama ne yaptığımı bilmiyorum ki yani. O da kızmış bir şeye. Babam. Ama yine neye kızdığını bilmiyorum tabii. Ayak bileklerimden beni böyle tuttu. İki eliyle. Balkondan aşağıya beni sallandırdı, beni silkeledi. Ya tabii biz ikinci katta oturuyoruz. Hani <laughs> çok da yüksek değil. Ama ben korktum.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
O özür sana ait değil Firuze. Hadi bakalım.
Emin misin?
Oh.
Güzelmiş özgürlük.
Başardın.
Sayende sevgilim. Sayende. Oh. Oh be.